Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap okuyacağız. Bu benim kamera karşısındaki ilk videom. Ben kitap okumuş olacağım. Bu sayede bir video üretmiş olacağız. Sizler bu tür içerikleri severseniz abone olup beğenebilirsiniz. Normalde bunlar denir mi denmez mi hiç bilmiyorum. <laughs> Bugün okuyacağımız kitap Alfred Adler'ın Yaşamın Anlamı ve Amacı adlı kitabı. Okumam yani çok çok iyi olduğu söylenemez. Ee, beni arka planda dinleyebilirsiniz. Öyle ilginizi çekebilecek bir içerik yok kamera karşısında. Ben kitap okumuş olacağım ve siz de dinlemiş olacaksınız. Başlıyorum. Alfred Adler'ın bu kitabı. Öncelikle dilerseniz Alfred Adler kimmiş ona bakalım. Alfred Adler şu abimiz. Belki ekrana da veririm. Ama direkt kitaptan göstermek daha samimi geliyor bana. Kitabın başında böyle var. bin sekiz yüz yetmişte doğup bin dokuz yüz otuz yedide de vefat etmiş. Hakkında bölümünde şu şekilde yazıyor. Çok kısa okuyacağım, çok uzatmayacağım burayı. Alfred Adler hakkında. Alfred Adler yedi Şubat bin sekiz yüz yetmişte yedi çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya gelir. Adler çocukluğu boyunca hastalıklarla boğuşmuştur. Küçük yaşta kardeşini hastalık nedeniyle kaybetmesinden sonra doktor olmaya karar verir. Güzel bir hayat hikayesi. Hani bu tür hikayeler, hani doktorların, bu eski doktorların bir motivasyonu aslında. Hani büyüyeceğim, annem hastalıktan öldü, kardeşim hastalıktan öldü, ben doktor olup yani bütün hastaları iyi edeceğim diye. Güzel bir motivasyonla hayata başlamış. Yani güzel bir motivasyon derken güçlü bir motivasyonla başlamış. Tabii ki güzel değil kardeşinin hastalığını. Karde-, kardeşini hastalıktan kaybetmesi. Hangi hastalık olduğunu yazmamışlar. Devam ediyorum. Adler psikanalitik çalışmalarında kendi çocukluk deneyimlerinin büyük bir katkısı olduğunu belirtmiş. Viyana Üniversitesi bin sekiz yüz yetmişte bir göz doktoru olarak bitirmiş. Ardından bitirmiş yazmıyor, ben size hitap ederken bitirmiş diyorum. Bitirir yazıyor. <laughs> Ardından nöroloji ve psikiyatri alanlarına yönelir. bin dokuz yüz ikide Adler, Sigmund Freud tarafından her çarşamba kendi evinde toplanan Çarşamba Topluluğu adlı tartışma grubuna davet edilir. Çarşamba Topluluğu. Bunu duymuşuzdur. Freud'un da bu meşhurdur. Hatta e, birden fazla da e, tanınmış psikanalitik psikolog çıkıyor şimdiki deyimiyle. Psikanalitik de doğru bir deyim mi bilmiyorum. Psikanalitikçi mi denir artık? Bunlar çıkıyor.
E, Çarşamba Topluluğu adlı tartışma grubuna davet edilir. Otto Rank, Max A. Max Eitingon, Eichhorn, Max Eitingon nasıl okunduğunu bilmiyorum gibi önde gelen psikiyatristlerin e, psikiyatristlerin de hem ana üyelerinden olduğu grup psikanalitik hareketlerin başlamasını sağlar. Freud ile birlikte Adler başkanlığında Viyana Psikanalist Topluluğu kurulur. Çok geçmeden Freud ve Adler arasında fikir ayrılıkları baş gösterir. Bu aslında diğer e, psikanalitikçiler, psikanalitikçilerle de oluyor. Şu kelimeyi doğru telaffuz etmem gerekiyor. E, ve Freud diğerlerinden de soyutlanıyor. Çünkü çok tavanda, hani çok nasıl sınırda yaşayan, sınırda düşünen bir abimiz Freud. Adler'la da yolları ayrılmış. Devam ediyorum. Çok geçmeden Freud ve Adler arasında fikir ayrılıkları baş gösterir. bin dokuz yüz yedi yılında Alfred Adler, Organ Yetersizliği adlı kitabında aşağılık duygusunun psikolojik olarak tedavi edebileceğini öne sürerek Freud'u açıkça eleştirir. Bu eleştirinin sonunda birkaç takipçiyle beraber bin dokuz yüz on bir yılında topluluktan ayrılır. bin dokuz yüz on birde ayrılmış. bin dokuz yüz ikide başlamış, on birde ayrılmış. Yani bir dokuz yılını Freud'la birlikte bu toplulukta geçirmiş Adler abimiz. Devam ediyorum. bin dokuz yüz on ikide Bireysel Psikoloji Topluluğunu kurar. bin dokuz yüz on ikide yayımladığı Über, Almanca bir şey galiba. Devam ediyorum. Über den Nervösen Charakter adlı kitabıyla ekolünün düşüncelerini özetler. Bireysel psikoloji, psikoloji kuramlarının detaylarını bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yayımladığı İnsanı Tanıma Sanatı adlı eserinde anlatır. Sigmund Freud ayrıldıktan sonra kurduğu bağımsız psikoterapi okulu oldukça ünlenir. Yaklaşımlarını dünyaya tanıtmak için sık sık seyahat eder ve konferanslar verir. Birinci Dünya Savaşı'nda doktor olarak katıldığı sürede çalışmaları durur. Savaşın ardından ikinci Viyana faaliyetleri gösteren çocuk kliniklerini açar. İlk kez bin dokuz yüz yirmi altıda gittiği Amerika'ya, bin dokuz yüz yirmi yedide Columbia Üniversitesi misafir, misafiri profesör olarak gider. bin dokuz yüz otuzdan itibaren Yahudi olması gerekçesiyle Avusturya'daki e, klinikleri kapatılmaya başlar. Yahudi diye ayrım görmüş aslında. Yani en azından bunu iddia ediyorlar. bin dokuz yüz yirmi altıda Amerika'ya gittiğinde bin dokuz yüz yirmi yedide Columbia Üniversitesi'nde misafir profesör olarak gitmiş. bin dokuz yüz otuz yedi, otuz yılında da sen Yahudisin, kapatalım senin kliniklerini demişler ve kapatılmaya başlanmış.
Ben bunun yalancısıyım. Sakın bir şey söylemeyin. Olduğu gibi aktarıyorum. Herhangi bir yorum katmamaya çalışıyorum. Devam ediyorum. bin dokuz yüz otuz ikide New York'taki Long Island Tıp Okulu'nda profesör olarak ders vermek için Avusturya'dan ayrılır. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yayımlanan Yaşama Sanatı, bin dokuz yüz otuz birde yayımlanan Yaşama, Yaşamın Anlamı ve Amacı adlı kitaplarında daha çok okuyucuya yönelik eserlerdir. Yani, e, Yaşamın Anlamı ve Amacı bu kitap ikinci kitabı. İkinci kitap burada bahsedilen ikinci kitap. Kaçıncı kitap olduğunu bilmiyorum. Alfred Adler bin dokuz yüz otuz yedide İskoçya'nın Al-, Aberdeen, Aberdeen, Aberdeen kentine <laughs> çok özür dilerim, bilmiyorum bu kenti. Aberdeen kentine düzenlenen bir konferans turu sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybeder. Adler ölümünün ardından Uluslararası Adler Yazı Okulları ve Enstitüleri Komitesi kısaltılması I, şey İngilizcesini okuyorum, I C A S S I, Kuzey Amerika Adler Psikoloji Derneği kısaltmasını okuyorum. N A S A P diye bir kuruluş. Uluslararası Bireysel Psikoloji Derneği gibi Adler adını ve düşüncelerini yaşatan pek çok topluluk faaliyetlerine devam etmektedir. Alfred Adler'ı burada bir ön söz yaparak tanıtmışlar. Ön söz de değil, ön söz yanlış olur. Alfred Adler'ın kim olduğunu tanıtmışlar. İşte burada yazar kimdir? Tipi de şöyle. Loş bir ortam görünmüyor. Böyle bir abimiz. Devam ediyorum. Ve kitabın girişinde, kitabın hepsini okumayacağım. Birinci bölümünü şu an okumayı planlıyorum. Çünkü çok çok uzun bir video olsun istemiyorum. Hatta şu an bunu tanıtırken bile on dakika geçti. Nereden baksan sekiz dakika bitmiş. Bu kitap, şöyle bir notu var önünde. Diyor ki, bu kitap fertlerin bu sayfalardan öğrendikleriyle kendilerini daha iyi anlamaları umudu ile insanlık ailesine ithaf edilmiştir. Güzel, güzel, güzel. Beni etkiledi. İçindekiler bölümünü geçiyorum ve başlıyoruz. Bölüm bir. Yaşamın anlamı. İnsanlar anlamlar dünyasında yaşarlar. Olayları ve durumları saf haliyle değil, daima insan içine sahip oldukları öneme göre deneyimleriz. Temelde deneyimlerimiz insani amaçlarımıza göre vasıflandırılır. Ağaç esasen insana göre ağaç ve taş da insan hayatındaki etkisine göre taş anlamına gelir. Eğer bir insan anlamlardan kaçarak kendisini sadece olaylara ve durumlara adasaydı bu talihsiz bir şey olurdu. Kendisini diğer insanlardan soyutlar, davranışlarının kendisine ya da başkasına faydası dokunamaz. Diğer bir deyişle davranışları anlamsızlaşırdı.
Fakat hiçbir insan anlamlardan kaçamaz. Gerçekçiliği her zaman ona yüklediğimiz anlam yoluyla kendisini değil, yorumlanmış bir şey olarak deneyimleriz. Farz edilmesi doğaldır ki anlam az ya da çok yarımdır. Tamamlanmamış, hatta hiçbir anlam bütünüyle doğru değildir. Anlamlar dünyası hatalar dünyasıdır. Güzel. Anlamlar dünyası hatalar dünyasıdır. Ee, güzel, soyut bir anlam olmuş. Anlamlar dünyası hatalar dünyasıdır. Birisine yaşamın anlamı nedir diye sorsak yanıt vermemesi muhtemeldir. Ekseriyette insanlar bu soruya uğraşmaya ya da yanıtlar oluşturmaya zahmet etmezler. Bu sorunun insanlık tarihi kadar eski olduğu doğrudur ve günümüzde gençler ve aynı zamanda yaşlılar sık, sıklıkla isyan edip yaşam ne içindir? Yaşamın anlamı nedir? Feri, diye feryat ederler. Aslında <laughs> düşünürsek bak bin e, kaçlardan bahsediyor? bin dokuz yüzlerin başlarından bahsediyor. O zaman e, yaşlılar birikip yaşamın anlamı nedir diye soruyorlarmış. Günümüzde doğduğumuz ülkede aslında e, o kadar çok fazla e, dünyayla uğraşmak zorundayız ki doğduğumuz çağda. Hani bu soruyu soramıyoruz, anladın mı? Yaşamın anlamı nedir diye bir soruyu sormak için çok meşgulüz. Bu da evet, burada yorum katmış oldum. Yaşamın anlamı nedir adlı soruyu, yaşam ne içindir adlı soruyu sormak için gerçekten e, çok meşgulüz. Çok dünya e, dünya tabanlı bir düşünce şeklimiz var. Daha materyalist. Diğer arabamızı nasıl alabiliriz? Nasıl hayatta kalabiliriz? Faturalarımızı nasıl ödeyebiliriz? Gibi gibi şeylerle aslında daha fazla meşgul olduğumuz doğrudur. Ama bugün değişecek. Bugün bunu hep birlikte değiştireceğimizi düşünüyorum. Alfred Adler sayesinde. İlk defa okuyorum sizle birlikte. Fakat bu sorunun yalnızca bir yenilginin acısını yaşadıkları yaşadıklarında diyor ki, burası çok önemli. Fakat bu soruları yalnızca bir yenilginin acısını yaşadıklarında sorduklarını söyleyebiliriz. Yani insan bu soruları her zaman acı çekerken söylüyor. Bu çok doğru. Mesela her zaman e, bu felsefi sorular bizlere de şey gibi gelmiyor mu? Hani tam nasıl desem e, böyle hayat üzerimize gelmiş. Hayat bizi yıpratmış. E, birinden ayrılmışız. Çok sevdiğimiz birinden. Birini kaybetmişiz. İşimizi kaybetmişiz. Hani böyle yaşamdan sıkıldığımızda aslında yaşamı sorgulamaya başlıyoruz. Ya belki de filozoflar hani bu yüzden böyle üzüntülü bir modları var. Belki de bu yüzden. Hani çünkü mutlu insanların e, felsefe yapmaları için bir şey yok. Yani çünkü mutlu insanlar Uğraşacağı bir ton şey var. Hani zengin ve mutsuzdur. Boşluktan felsefeye yönelmiştir. Ya da fakirdir, yaşamın anlamına e, yönelmiştir. Çünkü dünyadan umduğunu bulamamıştır. Bu şekilde de bir yorum katmak doğru olur. Her şey yolunda giderken, aynı söylediğimi söylüyor. Her şey yolunda giderken ön, önlerinde zorlu bir mücadele yokken bu soru hiç dile gelmez. Ve gerçekten ve gerçekten burada çok hak veriyorum. İnsan bu soruyu ve cevabı kaçınılmaz bir şekilde eylemler, eylemlerinde taşır. Kulaklarımızı cümlelerle kapatıp davranışlarımızı gözlemleme, gözlemlersek herkesin kendine özgü bir yaşamın anlamına sahip olduğunu ve herkesin duruşunun, tavırlarının, hareketlerinin, yüz ifadelerinin, üsluplarının, istek ve arzularının, alışkanlıklarının ve karakter özelliklerinin bu anlama göre şekillendiğini keşfederiz. İnsanlar hayatlarını belli bir yoruma göre yaşıyormuş gibi davranırlar. Bütün eylemlerin de dünyada ve kendilerine dair üstü örtülü bir karar, bir yargı vardır. Ben böyleyim ve evren de şöyle. İnsanın kendisine yüklediği bir anlam ve yaşamaya yüklediği bir anlam. Doğru. Burada benim karşı çıkacağım ya da öyle kesin bir şey söylemeyeceğim. Yani bana da uygun bir cümle oldu şimdiye kadar. Ne kadar ne çok insan varsa yaşama yüklenen o kadar çok anlamlar, anlam vardır. Ve daha önce de sürdürdüğümüz gibi muhtemelen her bir anlam az ya da çok hata barındırır. Hiç kimse yaşamın mutlak anlamına erişmiş değildir ve söyleyebiliriz ki kullanışlı olan hiçbir anlamda mutlak olarak yanlış addedilemez. Yani bu düşünülür aslında. Çünkü insanlar aslında yaşam anlamını dinle bütünleştirdikleri için bir din sahibi diğer din sahibinin yaşam anlamını boş bulabiliyor. Mesela e, atıyorum herhangi bir Müslümana sorsak, Müslümana ne? Müslümana sorsak e, bir Hinduyu, bir Budistin eylemlerini, ritüellerini çok anlamsız, boş, e, hatta alaycı tavırlarla e, bizlere atfeder. Yani aslında diğerini sorsak o da aslında diğerini o şekilde atfeder. E, o yüzden e, burada söylemiş olduğu gibi diyor ki söyleyebiliriz ki kullanışlı olan hiçbir anlam mutlak olarak yanlış addedilemez. Bence bilmiyorum. Bunu, bunu da şeyim ilerleyen e, paragraflarda e, kendi kararımı belirlemek istiyorum.
Bütün anlamlar bu iki değişen arasında yer alırlar. Fakat bu değişenler arasında daha iyi olan bazı cevaplarda daha kötü olan bazı cevapları, küçük ya da büyük hataları ayırt edebiliriz. Daha iyi olan anlamların ortak noktalarının daha kötü olan anlamlarındaki eksikliklerinin farkına varabiliriz. Bu sayede bilimsel olarak, bilimsel olarak burası başka, yaşamın anlamına gerçek anlamların ortak bir ölçütüne, insanlıkla alakalı gerçekliğe ulaşmamızı sağlayan anlamla erişebiliriz. Burada tekrar hatırlatmalıyım ki gerçek insanlık için, insanlığın amaçları ve hedefleri için gerçek anlamlandırılmalıdır. Bundan başka bir gerçek yoktur ve eğer var olsaydı bile bu asla bizi ilgilendirmezdi. Devam ediyorum. Onu asla bilemezdik ve dolayısıyla anlamsız olurdu demiş buraya kadar. Her insanın dikkate alması gereken bağlı olduğu üç koşul vardır. Neymiş bu üç koşul? Bunlar insanın gerçekliğini meydana getirirler. Karşılaşılan bütün sorular bu koşullardan ileri gelir. Bu sorunlar her zaman çözülmelidir. Çünkü onlar insanı her daim sorgular ve verilen, verilen cevaplar yaşamın anlamına dair insanların kendi bireysel kavramlarını ortaya serer. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Devam ediyorum. Bu koşullardan ilki, evet koşulları sıralamaya başladı. Bu koşullardan ilki başka bir yerde değil, bu garip gezegenin, dünyanın kabuğuna, dünyanın kabuğunda yaşayam, yaşayamamamız, yaşayamamamızdır. Tekrar ediyorum. İlki başka bir yerde değil, bu garip gezegenin, dünyanın kabuğunda yaşamamızdır. Yaşayamamız, yanlış söylemişim. Yaşamamızdır. Yaşam, yaşam alanları, yaşam alanımızın bize sunduğu sınırlamalar ve imkanlar dahilinde gelişme, gö- gelişme göstermek zorundayız. Evet, dünyaya göre, bu yaşam kabuğuna göre, evrimsel süreçte bu şekilde, sosyal düzen de bu şekilde. Biz de gelişmek, değişmek zorundayız. Evet. Beden ve zihin olarak gelişmeliyiz. Benim dediğim gibi. <laughs> Ki dünya üzerinde kişisel yaşamlarımızı devam ettirebilelim ve insanlığın devamını güzelce altına almaya yardımcı olabilelim. Bu her insanı çözüm için zorlayan, kimsenin kaçamadığı bir sorundur. Yaptığımız her şey, bütün davranışlarımız insan hayatının durumu karşısında verdiğimiz kendi cevaplarımızdır. Gerekli, uygun, mümkün istenir bulduklarımızı açığa çıkarır. Her cevap insana ait duyduğumuz ve insanların bu dünyada yaşamı sürdükleri hakikate uygun olmalıdır.
Şimdi eğer insanın bedeni zayıflığı içinde bıraktığımızı güvensizliği hesaba katarsak, kendi kişisel alanlarımız, insanlığın refahı ve cevaplarımızı güçlendirerek onları öngörülü, tutarlı hale getirmek için çaba harcadığımız gerektiğini görebiliriz. Sanki bir matematik problemiyle, problemiyle karşı, karşılaş... Devam ediyorum. Burada bir aklıma başka bir şey geldi. <laughs> Hayatımla alakalı bir şey. Sizde de oluyordur bu kitap okurken. E, dikkat toplayıp böyle okurken mesela o gün içerisinde yaptığınız şeyler kafanıza geliyor ya. Bilmiyorum, belki bende dikkat dağınıklığı var. Bu nadir da olabiliyor. Bende genelde oluyor ama. Tesadüfi ve tahmini bir şekilde değil, düzenli ve elimizdekinin tüm imkanlarını kullanarak. Tamamen mükemmel nihai bir çözüm bulamayız. Ancak yine de yaklaşık bir çözüm bulmak için bütün becerilerimizi kullanmak zorundayız demiş. Evet, yaşamın anlamı için, yaşamak için tamamıyla bir çözüm bulamayız ama elimizdekinin en iyisini kullanmalıyız. Ben buraya sonuna kadar katılıyorum. Alfred Adler. Buraya ben de katılıyorum. Daha iyi bir çözüm bulmak için her zaman mücadele etmeliyiz ve cevap her zaman konumumuzun getirdiği avantaj ve dezavantajlarla birlikte bu garip gezegenin dünyanın kabuğuna bağlı olduğumuz gerçeğini direkt uygulanabilir olmalıdır. Burada ikinci koşula geliyoruz. İkinci koşula geliyoruz ama şöyle yapacağım. Şu an sayfa on dörtteyim. Eğer ki bu videom izlenirse ve e, buradan da bir şekilde küçük de olsa on on beş kişilik, yirmi otuz kişilik hiç fark etmez. E, karşımda hitap edebileceğim insanlar olursa ben bu kitabı kendi kendime değil e, videolarla birlikte okuyup e, hep birlikte hem diğer insanlara faydalı olmuş olurum. Hem de e, bu kitabı da video video birlikte bitirmiş oluruz. Eğer ki siz de hoş zaman geçirmişseniz. E, bu benim ilk tecrübemdi dediğim gibi. İlerleyen zamanlarda e, çok daha kaliteli içerikler çıkartabileceğimi düşünüyorum. Öyle gelişi güzel kameraya koyup kitabımı açtım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ben bu kitabı sevdim. Okuyacağım da. E, birlikte okumak istiyorum. Ve e, şöyle devam edeceğim. E, hani bana katılırsanız da birlikte okumuş oluruz. Bu yüzden abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Ben de varlığınızı bu şekilde hissetmiş olurum. Benim ismim Şener. İsmimi de direkten direkt söylüyorum. Bu videoyu da Kitapçının Arka Sokağı adlı e, Kanala yükleyeceğim. Bakalım gelecek günler bize ne gösterecek? üç gün sonra ya da bu hafta içi. Evet, bu hafta içi görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.